Evet, macera dolu harika bir parka geldik çocuklar. Gördünüz mü? Kocaman kaydırakları var. Böyle tırmanma parkurları var. Evet, biz başlıyoruz. Eğlence başlasın. Ay ben çok korktum buradan. Ah. Ay. Kerem Berk bekle beni. Ben yapamayacağım galiba. Bayağı korktum ben bu parkurdan. Bir şey olmaz mı? Hadi hadi diyor bana. Tamam bekle geliyoruz. Hadi Ela'cığım biz de yavaş yavaş parkurumuzu tırmanalım. Evet, Kerem Berk birinci basamağı tamamladı. Ne kadar heyecanlı kocaman bir park çocuklar. Gördünüz mü? O kadar yüksek ki benim başım döndü. Çocuklar lütfen sıkı sıkı tutunun yavaş yavaş. Evet. Aferin benim cesur kızıma. Nasıl tırmanıyor? Aferin Ela Beren'e. Aslında parkur çok güzel bir parkur. Hem korkuyorsun, hem heyecanlanıyorsun, hem eğleniyorsun. Ama işte bir de çok kocaman bir kaydırağı var. Kerem Berk benim de oradan kaymamı istiyor. Ama ben kayamayacağım çocuklar. Evet kızım hadi. Hedefimize az kaldı. Aferin bize, başardık. Evet, Ela Beren abisiyle bu kocaman kaydıraktan kayıyor. Aferin size, yuhu. <laughs> Bakın bakın ne kadar yüksek ve büyük bir kaydırak. Hiç korkmuyorlar. Yine kayıyorlar. Aferin çocuklar size. Evet, çok eğlenceli. Bakın ne kadar yüksek. İndiler bile. Aa.